Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 25 dönüm sılaçlık mısır suluyoruz. Şimdi geldik, 3 saattir aynı sırayı suluyor. Şimdi geldik, sıra değişimi yapacağız. İlk önce motorumuzu kapatıp gideceğiz sıraları değiştirmeye. Motorumuz böyle buradan kapanıyor. Şimdi motorumuzu kapattık ve gidiyoruz sıra değişimi yapmaya. Tabancalarımız durdu zaten gözüktüğü gibi. Evet, bizim tabancalarımız 10 metre atıyor. Borularımız 5 metrelik. İki boruda bir değişim yapıyoruz. Buradan söküyoruz bunu. O tabancaları bu sıraya alacağız. 10 sağa 10 sola suluyoruz. Borularımız mandallıdır. Şimdi bu başı buradan çıkaralım. Şimdi buradan da çıkaralım. Aynen bu şekilde iki boruyu çıkarıyoruz. Daha sonra da bunu tabancanın altından böyle suyu boşaltıp bu şekilde taşıyoruz. Aynen bu şekilde.
Bunları buraya taşıdıktan sonra da içlerinde toprak kalmamasına dikkat ederek bağlantılarını yapıyoruz. Aynen böyle. Bu sırayı komple devam edeceğiz bu şekilde. Evet, bu bizim pompamız 10 beygir pompa ve dinamo. Bunu normalde ilk çalıştırmada bu pompanın içine su dolduruyoruz ve tulumbadan çekiyoruz. Normalde çalıştığı için şu an bunun içine su doldurmama gerek yok. Şunu birazcık şöyle pompalıyorum. Kuyudan su gelsin diye. Su geldiği an şuradan başlatıyorum. Evet arkadaşlar, buradaki mısırlarımız gördüğünüz gibi benim boyuma yaklaştılar. 1.70, 1.80 boya geldiler. Aynı anda ektiğimiz tarlanın meyilinden dolayı alt kısımda daha yeni çıkmaya başladılar. Orayı da sizlere göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada kısalmaya başladı boyları. Bu da tarlanın meyilinden dolayı. Toprak değişiminden. Evet, şu arada gördüğünüz gibi şuralarda daha yeni yeni çıkmaya başladılar. Aynı tarla, aynı tohum, aynı zamanda ekildi. Renk farkından da anlaşılacağı gibi alt taraftakiler çok kısa kaldılar.
Biz de bunlara gübre ve sulamayla canlandırmaya çalışıyoruz. Bakalım olacak mı?